Ve vallahi bayağı uğraştık. Ama uğraştığımıza değseydi keşke, biraz temiz olsaydı.
Aysun da çok yoruldu ya. Neyse Allah'tan uyudu.
Filiz arıyor beni de ben onunla konuşup geliyorum hemen. Efendim.
Hazırsan adresi mesaj attım.
Tamam gördüm.
Yarın sabah sağ salim ulaştırıyorsun malı. Gözünü dört aç. Dikkat çekme, tamam mı?
Tamam sabah ulaştıracağım malını ya. Bak ama bu yaptığımız ilk ve son iş olacak, tamam mı? Benden ve ailemden uzak duracaksın.
Vay, pazarlık ha. Neyse, şu işi hallet de bakarız.
Tamam. Gerizekalı ya, gerizekalı.
Cemre?
Suat.
Nasıl bir belaya bulaştın sen?
Suat bak, bildiğin gibi bir şey değil yani. Emre duymasın lütfen.
Kim onlar? Nereden tanıyorsun onları?
Ben tanımıyorum. Kaan.
Kaan?
Onun yüzünden bulaştılar bana da. Uzun hikaye işte. Hatta Aysun'un okuluna geldiler.
Nasıl ya?
Bak Suat, eğer ben bu işi yapmazsam Aysun'a zarar verebilirler.
Kuryelik mi yapacaksın onlar için?
Bir seferlik. Ama ilk ve son olacak.
Cemre bunun ilki sonu mu olur bir sefer?
Suat! Suat!
Sakın bak bir şey söyleme, tamam mı?
Efendim kanka?
Suat? Ne oldu, ne konuşuyorsunuz siz?
Hiç. Ya ne alacak oğlum? Her zamanki Cemre işte. Yine bir şeylerden yakınıp duruyor.
İyi akşamlar çocuklar.
Ahmet abi.
Emre. Geçmiş olsun koçum.
Hoş geldin abi.
Aslanım benim.
İyi akşamlar Ahmet abi.
Abi hoş geldin.
Ne haber?
İyi abi senden.
Gel abi gel.
Buyur abi.
Gel abi gel.
Ahmet.
Sen nasıl buldun burayı?
Ya, geçmiş olsun demek için Emre'yi aramıştım. O söyledi burada olduğunuzu. Ben de beraber yemek yiyelim diye yiyecek bir şeyler getirdim işte.
Abi büyük adamsın ya. Ya resmen içine doğuyor adamın aç olduğumuz.
Gerek yoktu aslında.
Ya olur mu öyle şey? Onlar benim de kardeşim sayılır Zeynep. Hem ben onlarla da konuşmak istiyordum zaten.
Biz seninle bir konuşalım mı önce dışarıda?
Abla ne oluyor ya?
Bir şey yok. Gel.
Oğlum en sevdiğim lan. Al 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 al, soğumadan al. Vallahi biterse benimki sizinkilere dadanırım söyleyeyim.
Onlara bir şey söylemeyeceksin. Bilmeyecekler.
Nasıl yani? Nikaha gelmeyecekler mi?
Gelmeyecekler.
Olur mu öyle şey Zeynep ya? En mutlu günümüz bu.
En mutlu gün mü? Bence en kötü gün. Beni böyle üzgün halde evlenirken gördüklerinde ne olacak sence? Anlamayacaklar mı tehdit usulü evlendiğimizi? Ben vakti geldiği zaman söylerim onlara. Şimdilik gizli kalsın.
Tamam, tamam Zeynep. Nasıl istersen öyle olsun.
Hadi git şimdi.
Yani Emre ile bir şey konuşacaktım da.
Saçma saçma konuşma. Zaten gerginim, hadi gider misin?
Tamam. Bak bugünden sonra bu evde kalamazsınız. Babaannenin evine gideceğiz, tamam mı?
Ahmet tamam. Git.
Abla?
Cemre?
Abla sen Ahmet abiyle mi evleneceksin? Hem de yangından mal kaçırır gibi.
Cemre tamam. Bir şey söyleme şimdi. Emre bilmesin, tamam mı?
Abla delirdin mi sen ya? Ha? Onur abinin bundan haberi var mı?
Var.